2 yıl aradan sonra merhaba YouTube. Ben Yusuf Kemer. Uzun süredir ilk videomun ne olacağı hakkında düşünüyordum. Sonra aklıma şu söz geldi. Çok düşünmeyin. Çok fazla mükemmelliyetçi olursan o kadar dert sahibi olursun. Biraz kendimden bahsedeyim. Her zaman başarılı bir öğrenci olmuştum. Şu anda ise yaşadığım şehirde bulunan Akdeniz Üniversitesi Fizik bölümünde okuyorum. Ama koronanın size de yaptığı gibi beni okulumdan, sıralarımdan, hatta ve hatta ders çıkışı okeydeki 4. yerimden aldı. Günümüzde insanların para kazanmak uğruna başladığı bu işe aslında ben yıllar önce başlamıştım. Nasıl mı? İşte böyle. Küçüklüğünde çocukların oyuncaklarıyla oynarken kurduğu o hayalleri ben annemin ve babamın telefonlarını alıp fotoğraflar çekerek bu hayalleri kısa filmler haline getirmeye çalışırdım. Bu yaşıma kadar da ufak ufak işlere atıldım aslında. Haberden filme, milyonluk izlenen videolardan oyunculuğa hepsiyle bir geçmişim oldu. Ama sanki bir şey eksikti. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi YouTube. Eğlenmeye, eğlendirmeye ve şaşırtmaya geldim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Kemer. Kanalıma hoş geldiniz.